Gülmeyin.
Serkan, Serkan.
Kalk sen de ben de geçeyim.
Karagöz'üm gel seninle bir oyun oynayalım.
Oynamam, sen adamı kandırırsın.
Kandırmam Karagöz'üm, neden kandırayım ki?
Peki, oynayalım bakalım.
Sen benim sorduklarıma cevap vereceksin.
Vermem, neme lazım? Git işine yahu.
Hani oynayacaktık ya peki demiştin.
Ben oyun oynamaya peki dedim. Sen sınav yapacaksın beni.
Ne sınavı Karagöz'üm? Sınav mınav yok.
Sorularıma cevap ver demedin mi?
Dedim.
Peki bu sınav değil mi?
Hayır Karagöz'üm, bu başka, bak dinle.
Dinliyorum.
Sen sabahleyin kalkınca ne yaparsın?
Horoz gibi öterim.
Hoppala, neden horoz gibi ötersin?
Bizi horoz uyandırır ya, ben de onu horoz gibi yapar uyandım derim.
Bugün şakacılığın üstünde Karagöz'üm. Başka ne yaparsın?
Babamın ayaklarını gıdıklarım.
Neden Karagöz'üm?
Uyansın diye.
Peki kızmaz mı baban?
Kızmaz, dedemin ayaklarını gıdıklarmış.
Peki başka ne yaparsın?
Tuvalet bana gelir.
Olur mu Karagöz'üm, yanlış söyledin. Ondan tuvalete giderim dedin. Sonra ne yaparsın?
Kahvaltı beni yer.
Olmadı Karagöz'üm, bir şey unuttun. Tuvaletten çıkınca tuvalette ne yaparız?
Hazır ola geçilir, selam verilir. Köfte var, ne bileyim ben ne yapılır.
Düşün bakalım Karagöz'üm, sana bir iki ipucu vereyim.
İstemem, ipucu sende kalsın.
Öyle değil Karagöz'üm, hani su sabun filan yani.
Ha anladım, ellerimizi sabun ve bol su yıkarız.
Aferin Karagöz'üm, çok güzel cevapladın. Biraz daha geriye gidelim.
Geriye gidemem, arkam uçurum. Hem de geri vitesim yok.
Öyle değil Karagöz'üm, tuvalette ne yaparız?
Yandım anam türküsü söylerim. Tuvalette ne yapılır?
Temizlik desem anlar mısın Karagöz'üm?
Ha anladım, tuvalette taharet yaparız.
Hala aklında çok yaşa Karagöz. Ondan sonra ne yaparız?
Ondan sonra 11 yaparız.
Öyle değil Karagöz, taharetten sonra tuvalette ne yaparız? Mesela ne çekeriz?
Yaramazların kulağını çekeriz.
Öyle değil Karagöz'üm, ip yok, ip yok mu orada ip?
Ha anladım. İpi çeker suyu fışkırtırız.
Ya, yani orayı.